Geçen yıl yağan doludan sonra binlerce araç hasar gördü. Hala geçen senenin dolu hasarlı araçlarının onarımı devam ediyor. Türkiye'de yerli göçük düzeltme ustası sıkıntısı bulunuyor. Brezilya, Arjantin gibi ülkelerden usta ithalatı yapıyoruz. Salı günü dolu yağışı uyarısı sonrası herkes araçlarını korumak için battaniye, kilim ve bir şeyler örttü üzerlerine araçlarının. Beklenen dolu gelseydi ve araçlar zarar görseydi ne olurdu? İşte bugün yayınımızda dolu hasarı ve göçük düzeltme konusunu konuşacağız. Konuğumuz Göçük Derneği Başkanı, Uluslararası Boyasız Göçük Eğitimcisi Aşkın Önver. Aşkın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim evet, geçtiğimiz günlerde bayağı bir paniğe neden oldu. Bütün araçlar üzerlerine örttü. Kapalı otoparklarda yoğunluklar yaşandı.
Evet.
Gerçekten insanlarda büyük bir panik oldu. Peki dolu yağmış olsaydı araçlarımızı nasıl korumalıydık?
Ee, tabii ki biz de sosyal medyada izledik. Ee, bu battaniye ya da buna benzer naylon örtülerle arabaları korumak mümkün değil. Ee, benim önerim e, kapalı bir otoparkta e, araçlarını korumaları çok daha etkili olacaktır. E, çünkü dolu bildiğiniz gibi yağmur ve fırtınayla beraber geliyor. Ee, bazı sokaklarda ben de gördüm. Ee, bazı arabaların sade belli bir bölümü battaniyelerle örtülmüş. Ee, bir kısmı düşmüş. Ee, çok e, bir faydası olacağını düşünmüyorum.
Peki cam kırılmalarına neden olabiliyor mu dolu?
E tabii dolunun e, hücresel dolu ya da e, büyük ölçekli bir doluysa cam kırıklarına da e, sebep oluyor.
Göçük dışında. Hı hı.
Geçen sene e, iki bin on yedi yirmi yedi Temmuz'da İstanbul'da çok yoğun bir dolu yaşamıştık. E, yüz binlerce araba hasar gördü. E, birçoğunda e, cam hasarı meydana geldi.
Hı hı. Peki dolu hasarı nasıl onarılır?
E, boyasız göçük düzeltme, e, bilinen adıyla P D R, e, açılımı Paint Stent Repair, e, Türkçe'de de boyasız göçük düzeltme olarak geçiyor. Bu e, <clears throat> dünyada da yeni bir teknoloji aslında, yeni bir meslek dalı. E, endüstri hale e, gelmesi yaklaşık on yıl kadar bir mazisi var. Ee, özel teknik aletlerde aracın üzerindeki boyaya herhangi bir kimyasal ile müdahale etmeden, e, boyayı bozmadan özel teknik aletlerle onarım tekniğidir.
Hı hı hı. Peki e, sigorta dolu hasarını karşılar mı?
E, evet, e, araç sahipleri e, sigortalarını özellikle yaptırırken dolu hasarı ya da mini onarım kapsamında mı değil mi, bunlara çok dikkat etmeleri gerekir. E, sigorta firmaları e, poliçelerde, maddelerde e, işte doğal afet, e, hasar karşılama ya da e, işte mini onarım karşılama gibi maddeleri e, araç sahiplerine belirtiyorlar. Bu konuda özellikle son yıllarda ve gelecek yıllarda dolu afeti yaşayacağız, tüm illerimiz yaşayacağız.
Hı hı.
Ee, özellikle sigorta poliçelerinde mutlaka mini onarım ya da doğal afeti komalarında fayda var.
Kısaca bahsedebilir misiniz nasıl yapılıyor onarım?
E, bu sadece dolu hasarıyla e, boyası göçük düzeltmeyi birleştirmemek lazım. Aslında e, biliyorsunuz günümüzde e, trafik kazalarının yüzde seksen beşi mini hasarlardan ulaşıyor.
Hı hı.
Her gün yaşanan kazalardan. E, biz servis merkezlerinde park hasarlarını da boyası göçük düzeltme tekniğiyle onarıyoruz.
Hı hı.
Yani bu meslek sadece dolu yağdığı dönemlerde değil, aslında her zaman geçerli olan bir meslek.
Hı hı.
E, araçların üzerindeki e, küçük ve orta ölçekli hasarları eğer boya çatlamamışsa ve daha evvel hasar olan yer e, boya kaporta işlemi görmemişse e, boyası göçük düzeltme e, kapsamındadır.
Evet. Hı hı.
Özel teknik aletlerle, indüksiyon e, cihazlarıyla ya da özel çelik e, P D R şişlerle, masaj tekniğiyle ya da indüksiyonla ısıtma tekniğiyle e, onarım gerçekleşiyor.
Hı hı.
Araba orijinal hale geliyor, boyaya müdahale etmeden.
Hı hı. Ee, hiçbir şekilde e, iz kalmadan mı? E,
Tabii şimdi şöyle, eğer hasar çok çok büyükse yüzde beş yüzde on hasar kalabiliyor. Özel led ışıklar altında bu ufak gamzeler halde seçilebiliyor ama genelde hasarsız şekilde teslim oluyor.
peki boyada çatlama varsa?
Boyada çatlama varsa klasik kaporta boya işlemini tavsiye ederim. Çünkü e, hasarın boyutuna bakılmaksızın dolu ya da park hasarı. Eğer e, boyada küçük de olsa kılcal bir çatlama varsa boyası göçük düzeltme kriterini aşmıştır.
Hı hı.
O kapsamı aşmıştır.
Hı hı. Hı
Kaporta boya tekniğiyle e, onarım gerçekleştirilmesi gerekir.
hı. Hı. Peki araç sahibine faydalarından bahsedelim biraz.
Çok faydası var. Ee, öncelikle e, zaman konusunda e, avantajlı bir e, meslek. E, boyası göçük düzeltme klasik kaporta boya yöntemine göre e, çok daha kısa sürede e, onarılır bir tekniktir. Hasarın boyutuna göre bir saat ile bir gün arasında bir araçtaki hasar çok rahatlıkla onarılabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, kaporta boyadaki prosesin birçoğu yoktur. Parça değişimi, parça bekleme, parça tedariği e, gibi prosesler olmadığı için e, öncelikle zaman konusunda e, çok büyük bir avantajı var. Diğer büyük bir avantajı e, bildiğiniz gibi ikinci el araç satışında özellikle değer kaybı, evet değer kaybı konusu çok ciddi bir konu ülkemizde.
Evet, değer kaybı değil mi? Hı hı. Aynen. Hı hı.
E, Avrupa'da da bu böyle. E, araçtaki değer kaybını e, önlüyor. E, Tramer'de aracında herhangi bir değer kaybı kaydı oluşmuyor. E, bunlar çok büyük avantajları tabii.
Hı hı. Peki bu şekilde onarılan bir araç garanti kapsamı dışına çıkar mı?
Değil, e, çıkmaz. Çünkü boyasız göçük düzeltme tekniğinde aracın mekanik ya da elektronik aksamında herhangi bir müdahale yapılmadığı için e, Boyasız göçük düzeltmede arabanın garantisi garanti dışına çıkacak gibi bir şey söz konusu değildir.
Hı hı. Peki sigorta firmalarına sağladığı yarar var mıdır bunun?
Tabii çok fazla. E, her gün sigorta firmaları milyonlara varan ödemeler yapıyor Türkiye'de hasar ödemelerini. Ee, az evvel de söylediğim gibi e, günde oluşan kazaların yüzde seksen beşi mini onarım, küçük onarım kapsamındaki kazalar.
Hı hı.
Biz yaptığımız bir araştırmada iki bin on altı yılındaki bir milyon yüz seksen iki bin kazada dört yüz dört yüz elli bin aracın boyasız göçük düzeltme tekniğiyle onarılacağını e, istatistiğini yaptık. E, boyasız göçük düzeltme tekniği kaporta boyaya göre çok daha uygun, çok daha ekonomik bir uygulama olduğu için sigorta firmalarına çok ciddi yüzde altmışlara varan bir e, avantajı var. Aynı zamanda e, kaporta boya e, onarımında uzun bir hafta on günlük bekleyişlerde sigorta firmaları bildiğiniz gibi araç sahiplerine ikame araç, araç tahsis ediyorlar.
Evet.
Bunun önüne e, geçilebiliyor. Çünkü e, az evvel söylediğim gibi maksimum bir iki saat ya da en fazla bir gün sürdüğü için e, çok ciddi yüzde altmışlara varan tasarrufları var sigorta firmalarına.
Hı hı. Peki ülke ekonomisine ve çevreye faydalarından bahsedebilir miyiz?
Çok fazla var, evet. Ee, öncelikle e, gereksiz yedek parça değişimini e, önlenmesi konusunda ve ithal yedek parçanın e, ya verilecek olan tutarın ülke ekonomisine kazandırılmasında çok büyük etken boyasız göçük düzeltme. Biz e, Avrupa yakasındaki açtığımız modern bir e, eğitim akademisinde e, her yıl üç yüze yakın kişiye e, Türk teknisyene bu eğitimleri veriyoruz. E, gelecekte artık e, az evvel söylediğiniz gibi yabancılarla değil, Türk ustalarla bu onarımları gerçekleştirmek.
Türkiye'de bu çok fazla gelişmiş bir şey değil yani, öyle mi?
Şimdi geçen seneki yirmi yedi Temmuz'daki yağan doluda yüz binlerce araç, yani üç yüz bine yakın araç hasar gördü. Evet, ciddi oranda kaliteli boyasız göçük ustalarımız, uzmanlarımız var ama yeterli sayıda değildi. Dolayısıyla Amerika, Asya ve Avrupa ülkelerinden iki bine yakın yabancı teknisyen ithalatı yapıldı. Bunlar çok ciddi paralar kazanıp ülkelerine geri döndüler.
Hı hı, hı hı. Evet.
Dolayısıyla böyle gelecek afetlerde artık böyle işleri yabancılarla değil de Türk ustalarla yapmak için böyle atılımlarımız var.
Peki yüzdeye vurduğumuzda ha, ne kadar bir yüzdeyle bu halledilebilir bo- boyasız göçük tekniğiyle araç kazaları?
Ee, az evvel söylediğim gibi bu eğer boyasız göçük düzeltme onarımı kriteri içerisindeyken hasar, yani bir, bir aracın bir ön kaputun tamamen hasar almış olabilir.
Hı hı.
Burada baktığımız en önemli nokta aracın daha evvel e, o parçasının e, boya kaporta gibi işlemden geçmemiş olması, orijinal boyalı olması.
Bir de bu hasardan dolayı da boyanın çatlamamış olması. Böyle bir durumda araba e, orijinal gibi e, çok kısa bir sürede onarılır boyasız göçük düzeltme tekniğiyle.
Peki ülkemizde ve dünyada ne kadar zamandır uygulanan bir meslektir bu?
Yaklaşık yirmi yıldan beri e, dünyada uygulanan bir e, meslek e, ama endüstri hale gelişi, yani boyasız göçük düzeltme ekipmanların üretimi, endüstri hale gelişi e, iki bin sekiz iki bin yedi yıllarında başladı. Ülkemizde de e, sekiz on yıldan beri e, birkaç kişinin amatörce uğraşlarından e, ufak tefek hasarlar yapılıyordu. Ama e, son iki üç yıl içerisinde boyasız göçük düzeltme uygulaması da e, onarımı da mesleği de e, artık popüler olmaya başladı.
Evet. Her,
Özellikle bu dolulardan sonra e, sosyal medyada e, boyasız göçük ustaları, boyasız göçük uzmanları e, güzel reklamlar yapıyorlar.
herkes yapabileceği bir şey mi bu?
E, biz şöyle bir istatistik yaptık. Evet, herkesin yapabileceği bir şey diyebiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu mesleği yapmak için kaporta boya mesleğine sahip olmaya gerek yok. Erkek egemenli bir iş değil, bayanların da yapabileceği bir iş. Tek olması gereken kişinin biraz becerikli olması, yani evinde ufak tefek tamirlere eli yatkın bir kişi olması.
Evet.
Birinci kriter bu, aradığımız kriter. İkinci kriter çok ciddi bir eğitim alması ki akademimizde her hafta, her yıl bu eğitimleri vermeye devam ediyoruz. Eğitimlerden sonra kursiyeri bir buçuk iki ay boyunca takip ediyoruz. Ona bir ödev veriyoruz. Günlük ödevler. Bu iki ay süre içinde devam ediyor. İki ay içerisinde her gün altı yedi saat pratik yapan bir kursiyer iki ayın sonunda küçük ölçekli hasardan başlayarak boyasız göçük düzeltme mesleğini yapmaya başlıyor ama bunun usta olması altı ay bir seneyi buluyor.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Son olarak aktarmak istediğiniz bir husus var mı?
Ee, önerim, araç sahiplerine önerim, boyasız göçük düzeltme tekniği aynı zamanda doğa dostu bir meslektir. Çünkü boyasız göçük düzeltmede e, astar, tiner, macun, boya gibi kimyasallar kullanılmadığından e, doğaya da çok faydası vardır. Araç sahiplerine, ülke ekonomisi çok faydası var. Araçlarındaki küçük ve orta ölçekli hasarları e, profesyonelce bu işi yapan uzman e, boyasız göçük servislerine götürülmesini öneriyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum aktardığınız değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, doludan araçlar nasıl korunur, dolu hasarı nasıl oluşur? Evet, bugünkü konumuz göçükle, göçük arabada, araçlardaki göçüklerle ilgiliydi. Göçük Derneği Başkanı, Uluslararası Boyasız Göçük Eğitimcisi Aşkın Önver'di konuğumuz. Bugün Gün Başlıyor için bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte biz burada olacağız. Siz Bengü Türk'ten ayrılmayın efendim.